Selamun aleyküm kardeşlerim. Ayrıca barış üzerinize olsun. Allah rızası için Doğrular kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz videoyu açtığım ilk kelime, yani selamun aleyküm. Bugünkü işleyeceğimiz konu Kur'an'da selam var mı? Selamun aleyküm geçiyor mu? Selam vermek var mıdır? Bunları işleyeceğiz. Ve ayetler ışığında sizlere hem ayetleri göstereceğim hem de Allah'ın izniyle Arapçasını dinleteceğim. Siz de hem kendi kulağınızla hem kendi gözlerinizle hem duymuş hem de görmüş olacaksınız Allah'ın izniyle. Şimdi vakit harcamadan direkt başlayalım. Şimdi ilk başta Vakıa suresi 26. ayete geçelim. Vakıa 26, Bismillahirrahmanirrahim. Sadece selam, selam sözünü işitirler. Sadece selam, selam sözünü işitirler. Burada selam sözü tabi geçiyor. Kendiniz de şimdi Arapçasından ben size dinleteyim, hem duymuş olursunuz.
سلاما.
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 Evet, gördüğünüz gibi kardeşlerim, burada selam kelimesini hem gördük hem duyduk. Bir sonraki ayetimiz Hud suresi 69. ayet. Onu da okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Andolsun elçilerimiz melekler yani İbrahim'e müjde getirip selam sana dediler. O size de selam dedi ve kızartılmış bir buzağı getirmekte gecikmedi. Burada da Hazreti İbrahim'e melekler geliyor, selam sana diyorlar. O da size de selam diyor. Onu da ben şimdi size dinleteyim Arapçasını.
قالوا
سلاما.
قال
سلام.
قالوا
سلاما.
قال
سلام.
Evet, duyduğumuz gibi orada da selam, selam kelimesi geçiyor. Ve fazla uzatmadan son bir ayetimizi daha vereyim ben size. O da Zariyat suresi 25. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Hani onlar İbrahim'in yanına varmışlar ve selam olsun sana demişlerdi. O da size de selam olsun demiş. Bunlar tanınmamış yabancı kimseler diye düşünmüştü. Şimdi burada da yine aynı olay geçiyor. Hazreti İbrahim'e gelen elçiler, melekler. Yine bunu da dinleteyim ben şimdi size Arapçasını.
فقالوا سلاما.
قال
سلام. فقالوا سلاما.
قال
سلام.
Evet, duyduk. Orada da selam kelimesini duyduk. Selam olarak geçiyor. Şimdi ise bizim bildiğimiz selamun aleyküm kelimesi geçiyor mu? Onu da ben size ayetlerle göstereyim kardeşlerim. Birinci ayetimiz En'am suresi 54. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ayetlerimize iman edenler sana geldikleri zaman de ki selam olsun size. Rabbiniz kendi üzerinde rahmeti, merhameti yazdı. Şöyle ki sizden kim cahillikle bir kabahat işler de sonra peşinden tövbe eder, kendini düzeltirse o çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Şimdi bakın burada selam olsun size kelimesini dinleteyim ben size yine Arapçasından.
سلام عليكم. سلام عليكم.
Evet kardeşlerim, duyduk. Selamun aleyküm. Yine burada bir tane daha ayet vereceğim ben size. O da Araf suresi 46. ayet. Onu da okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. İkisi cennet ve cehennem arasında bir sur, Araf üzerinde de bir takım adamlar vardır. Cennet ve cehennemliklerin hepsini simalarından tanımaktadırlar. Cennetliklere selam olsun size diye seslenirler. Onlar henüz cennete girmemişlerdir ama bunu ummaktadırlar. Bakın burada yine selam olsun size. Şimdi bir de Arapçasını dinleyelim.
سلام عليكم. سلام عليكم.
Evet kardeşlerim, selamun aleyküm yine duyduk. Aslında kardeşlerim şimdi Arapça gramere uyacak olursak selamun aleyküm diye biz birbirimize selam veriyoruz. Aslında yani tamam, selamun aleyküm demekte bir kusur yok, bir kabahat yok, hani bir şey yok. Ama selamun aleyküm aslında birden fazla insana verilen selamdır. Arapça gramere, yani doğru gramere bakacak olursak daha önce zaten Hazreti İbrahim'e gelen şeyleri de göstermiştik. Mesela Hazreti İbrahim tek başına olduğu için ne diyorlar orada? Selame, selamen. Hazreti İbrahim de selamun, kalu selamun, onlara selamun dedi diye geçiyor. Normalde yani tekil şahıslar olduğu zaman selam diyebilirsiniz. Selam, o da size selam diyebilir. Bu şekilde. Ama selamun aleyküm tabi bizim dinimize artık nereden gelmişse o zamanlar gelmiş. Bir tek kişiye de selamun aleyküm, birden fazla kişiye de selamun aleyküm diyoruz. Ha, sıkıntı olur mu? Olmaz ama Arapça gramerinde normalde selamun aleyküm birden fazla kimseye deniyor. Aynı burada meleklerin cennete giren insanlara söyledikleri gibi ve Araf suresindeki o yüksekteki adamların da yine cennete gireceklere söyledikleri gibi. Normalde selam dinimizde vardır ve Kur'an'da geçiyor diyerek videomuzu tamamlayalım kardeşlerim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kur'an-ı Kerim'i de okumayı da lütfen unutmayın. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i okumakla yükümlüyüz kardeşlerim diyerek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.